Çok yakına varma bu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün misafirimiz geldi. Hoş geldiler, sefa geldiler. Şimdi gelir gelmez hemen yemek telaşına düştük. Şöyle bir taraftan salata, bir taraftan cacık yapıyoruz. Burada da tavuğumuzu şöyle ocağımıza koyduk. Biraz haşlamak istedik. Burada da tarhanamız şöyle pişiyor. Yanına da pilav yapacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Köydeyiz dostlarım. Şöyle bayram için köye gelmiştik. Eş dost bizi ziyarete geldi.
Kız bize eş dost mu?
<laughs> Yok siz değil, önceleri söylüyorum. Bugün de bunlar geldi. Kardeşimin hanımı, kızları. Şöyle kardeşimin hanımıyla hem amca kızıyız.
Siz de merhaba desenize.
Ee, merhaba deyin, bayramlaşın.
Merhaba. Herkese iyi bayramlar.
Merhaba, herkese iyi bayramlar. Allah tekrar ağız tadıyla nasip etsin cemi cümleye.
Amin amin.
Bizlere de.
Şöyle. Fatoş çocukları da çek.
Şey, İsmail abim izler bunu.
Ee, İsmail'e de selam olsun buradan. Bayramı mübarek olsun.
Oğlum biz hala, halana geldik oğlum bugün.
Ordu'daki İsmail kardeşimize.
Oğlum
Bütün bizi izleyenlere, herkese selam olsun. Çocukları da al Fatoş. Şimdi tavuğumuzu şöyle biraz haşladık. Tepside buna biraz yoğurt, biraz salça, karabiber, kırmızı biber, kimyon, şöyle baharatlarını koyarak üzerine koyacağız. Biraz da kekik, tavuk kekiği götürüyor arkadaşlar. Kekiği çok koyduğumuz zaman daha hoş oluyor. Şöyle tavuğumuzu soslayalım. Tavuğumuzun suyuna da pilav pişireceğiz. Çaydan şuraya koyalım. Şimdi şöyle tavuğumuzu koyduk. Biraz patlıcan, şey, patates, biraz da soğan diyemedim de.
Açalım, patates yapıyor derler.
Patatesimizi koyduk. Bugün şöyle Berna'nın elinden yiyeceğiz. O yapacak arkadaşlar.
Baharatlarını ekledik. Bildiğiniz gibi aynen. Şimdi bunlara biraz da kekik ekleyeceğiz.
Yeter patatesi getireyim mi? Soğan.
Kekik koydun mu? Heh.
Soğan istiyor musun?
Çok güzel oluyor. Şöyle. Şu aralarına da biraz soğan koyalım. Ee, tavuğun kokusunu alıyor arkadaşlar. Soğan güzel oluyor.
Sarımsak da koysan iyi olur.
E, sarımsak da koyuyoruz.
Ama koy.
Şöyle. Sarımsak da kırk lira olmuş artık. on liradan yükselmiş.
Gerçekten.
Ee, biz Niğde'den aldık, bugüne kadar gitti. Şundan sonra alacağız artık.
Sen bırak diyorum, güvenemiyorum.
kırka çıkmış. Ha.
Bayram yemeğimiz hazır. Şimdi fırına koyacağız.
Fırını açalım. Şöyle yemeğimizi fırına sürelim arkadaşlar. Öbür fırınımız da çalışıyor mu?
Ben de misafirim, pilav yapıyorum arkadaşlar.
Ee, şöyle.
Ben de misafirim, pilav yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle koyalım. Yarım bardak yağ koyduk. Bir çay bardağı da su koyduk. Şöyle ağzını kapatalım. Misler gibi pişsin. Şöyle pişsin arkadaşlar.
Salatamız da hazır.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tepsi yemeğimiz pişti. Küçük incik. Çok güzel oldu. Burada da pilavımız. Şöyle salatalarımızı koyduk. Cacığımızı koyuyoruz. Şöyle servisimizi yapalım. Şöyle tavuklarımızı da koyacağız. Servisimizi yapalım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Burada da çocuklar oturuyor arkadaşlar. Şöyle Fatoş da çocuğuna yemek yediriyor. Yusuf. Yusuf.
Fatoş bu kim arıyor bir baksan. Hadi hoşça kalın. Şimdi şöyle servisimizi yaptık. Herkes yemeğini yiyor.
Aç ağzını. Ne istiyorsun?
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Şöyle, evet arkadaşlar, şöyle evimizin önündeki güllerimiz güzel güzel açmış. Burada da yeni dünyalarımız. Şöyle maşallah hepsi açmış. Burada böyle çiçeklerimiz. Köy evimiz arkadaşlar. Buyur.
Burada da şekerpare ekmiştik. Şöyle çağ üzerleri hep şekerpare vermiş. İnşallah onu da yeriz. Allah kısmet ederse. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Hepsinin ayrı ayrı güzellikleri var. Şöyle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.